Evet arkadaşlar, uzun zaman aradan sonra yine karşınızdayız. Bu sefer tıraş olduk. Selamünaleyküm. Arkadaşlar bugünkü konumuz Astra J bir dört P sıfır iki yüz doksan dokuz arıza kodunu sizlere söyleyeceğiz arkadaşlar. Bugünlerde çok sıkıntı yaşadığımız araç çekişten düşme, yüz yirmi kilometrede hızla giderken veya da aracı sollama anında hemen en kısa zamanda servise gidin diyor arkadaşlar. O yüzden biz bunu ne yaptık? Arıza, birçoğu arızaların videolarını çekemiyoruz arkadaşlar. Çünkü bir yoğunluğumuz var. Biz de yoruluyoruz. Ee, sizlere şimdi bugünkü konumuz turboyu göstereceğiz. Turbonun neleri değişiyor? Neye dikkat etmeniz lazım? Bunlara göre bakalım neymiş, ona göre öğrenelim. Beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar selamünaleyküm. Bu yeni manifoldumuz arkadaşlar. P yüz doksan çift, P iki yüz doksan dokuz arıza kodu arkadaşlar. Bu turbomuz revizyon aldı arkadaşlar. Bu aracımızın silindir kapağında sıkıntı olduğu için bakın pervanenin içi arkadaşlar su var. Bu da işte buraya zamanla soğuk soğuk e, su gele gele e, araçta çatlatma oluyor. Aracı değiştirdiğimiz manifold burada arkadaşlar. Size manifoldu göstereceğim arkadaşlar. Bakın aynı orada bu da var. İçeri görüyorsunuz arkadaşlar. Turbonun çatlağını görün. İki yerden var. Yani çatlağımızı tam böyle telefonu hem tutup hem çekiyoruz. Ee, şu kısmı görün arkadaşlar. Çatlağı görün. Bir de bunun iç kısımda var arkadaşlar. Size şöyle kamerayla. Evet, gördüğün şeklindeki çatlağı görün arkadaşlar. Bu arkadaşlar aracın çekişi hava kaçırıyor oradan. Bu yüzden araç çekişten düşüyor. Bu yüzden buna dikkat etmeniz lazım. Ee, bu çoğu yerde sensör değiştiriyorlar. Ona göre dikkat edin. Son günde çok yaptığımız bu da bir başka arabanın. Şimdi bu araç yağ yakmıştı. Bunu görüyorsunuz. Bunda daha çok detaylı bilgi görüyorsunuz turbonun çatlağını. Bu daha çok belirtili yapmış arkadaşlar. Çatlağın metali görün. Çatlak kısmını. Biraz zoom yaptı, kaldı öyle. Arkadaşlar bu da böyle bu şekilde, aynı şekilde. Şöyle.
Görüyorsunuz arkadaşlar, çatlak tam şuradan. Evet arkadaşlar, turbomuzu revizyon edip sadece manifold conta manifold değişiyor. Ee, bunun ayarlarını yaptırıyoruz turboda, Vescape ayarını. Şu gördüğünüz turbomuz revizyon oldu. Tabi işlerin yoğunluğundan turbocuyla beraber çekemedik arkadaşlar. Buraya su borularımızı bağladık. Şimdi bu aracımızda arkadaşlar e, manifoldumuzda gördüğünüz şeklinde bir şey var. Evet, burada manifold. Aracımız gördüğün şeklinde silindir kapağı yanık arkadaşlar. Bakın bu da bu arabanın çatlağı arkadaşlar. Görüyorsunuz ısıdan dolayı bu şekilde buraya çatlak vermiş arkadaşlar. Görün aynı turbo, görüyorsunuz aynı şekilde. Yani arkadaşlar bu turbo haftada ya bir tane iki tane arızayı doğru teşhis edin. Kullandığınız turbo malzemesini güzel kullanın. Ona göre bir de aracın contası nasıl yanık olduğunu da sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz şeklinde turbomuz sökülürken yağ soğutucusu görün arkadaşlar, pistonları görüyorsunuz. Sibopları görün, yanık su var, su kaçağı var biraz. Contada yanıklık var herhalde. Görüyorsunuz. Aleykümselam.
Ne yapıyorsun abi?
İyi abi, sağ ol, sen ne abi? Araba yanaştır sağ tarafa.
Sol, sağ, sağ taraf yanaş.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz şekilde manifoldu taktık. Astra J'lerden manifoldu değiştirdik arkadaşlar. P iki yüz doksan dokuz turbo basınç yetersiz arıza. Bunu e, montajını yaptık arkadaşlar. Testini yapacağız. Arızasını e, halledeceğiz. Gördüğünüz şeklinde montajını yaptık orijinal şeklinde.